Merhaba arkadaşlar. Bugün yine VEXcode'da aktivite ikiyi yapacağız. Aktivite ikimiz nedir? Hareket tekrarları. Bizden ne istiyor bakalım. Ee, birinci ızgaraya, ikinci ızgaraya ve dördüncü ızgara karesine gidip dönüş yapmadan geri dönmeniz isteniyor. Seviye ikide de birinci, ikinci ve dördüncü kare hareketlerinin dönerek devam etmesini istiyor. Seviye üçte de birden sekize ızgı, yani sekizinci ızgaraya kadar sırayla başlangıç konumuna dönüp gitmesi isteniyor. Şimdi seviye birden sizinle başlayalım. Önce playground diyelim. Kodları yüklemeden önce grid map alanımızı, ızgara kareli olan alanımızı bir devreye girdirelim. Sonra hide diyelim ve yazdıktan sonra kodlarımızı oynatmaya başlarız. Şimdi arkadaşlar Commands'ten size yeni bir özellik daha göstereceğim. Alıyorum. Bir kare git diyorum. Önce hangi adımları nasıl yapacağımızı burada bir tanımlayalım. Daha sonra drive bloğundan kaç kare gidecektik? Bir ızgara karesi gidecektik. O zaman iki yüz milimetre doğrudur. Peki geri dönmeden yürüyecek. Yani geri geri gidecek. O yüzden reverse diyorum. Daha sonra bunu çoğaltıyorum duplicate'ten. Daha sonra kaç kare gitmemiz istendi bizden? iki kare gitmemiz istendi. iki kare gitmemiz için burada ne olması lazım? dört yüz. Yine aynı şekilde dört yüz. Daha sonra bizden dört kare gitmemiz istendi. Buraya dört kare git diyoruz. dört kare için sekiz yüz, sekiz yüz diyoruz. Ve şimdi show deyip biraz da bunu yakınlaştırıp izleyelim. Önce buradan başlatalım. Bakın bir kare gitti, geri döndü. İki kare gitti, geri döndü. Arabaların arka arka gitmesi gibi düşünün. Dört kare gitti, geri döndü. Şimdi bir de biz de bunu üç boyutludan bakalım. Şöyle yana alayım, kodları daha rahat görürsünüz. İki kare gitti, geri dönüyor. Dört kare gidiyor, geri dönüyor. Şimdi bir seviye biri hallettiysek seviye ikiyi halledelim. Seviye ikide bize ne diyordu? bir, iki ve dört kare hareketlerinin dönerek devam etmesini istiyor. Yani ne demek istiyor? Yine aynı şekilde comment'ten Alıyorum ve bir kare git diyorum. Daha sonra bizden yine bir e, ızgara karesi istemişti. O yüzden drive forward iki yüz milimetre diyorum. Sonra dönmemiz istendi. Turn right. Kaç derece olacak o da? Tabii ki de yüz seksen derece olacak. Daha sonra aynı şekilde alıyorum. Daha sonra da sağa dön yüz seksen derece diyorum. Aynı şekilde bunu iki kare git için yapacağız. Kopyalıyoruz duplicate'den, yerleştiriyoruz. iki kare olacağı için ne olacak? dört yüz milimetre, dört yüz milimetre olacak. Daha sonra dört kare için yapacağız. Bunu şurayı da değiştirelim. iki kare git yapıyoruz. dört kare git için yapacağız. Duplicate diyoruz. dört kare yazalım şuraya. Düzeltelim ki karışmasın. Daha sonra dört kare için ne kadar lazım? sekiz yüz milimetre. iki yüz çarpı dört. sekiz yüz milimetre yapıyoruz. Şimdi kontrol edelim. Doğru mu? bir kare, iki kare, dört kare. Evet. Şimdi bir hareket ettirelim. Show diyoruz. Başa al diyelim. Yakınlaştır diyelim. Başlatıyoruz. Evet. Bir kare gidiyor, dönüyor. Geri geliyor. Daha sonra iki kare gidiyor. Bakın süreklilik sağlıyor. Geri dönüyor. Daha sonra dört kare gidecek. Süreklilik sağlayacak ve geri dönecek. Evet. Seviye ikiyi de yaptık. Bir de üç boyutlu izleyelim. Daha sonra seviye üçe geçelim. Evet, bir kare gidiyor, geri dönüyor. Aynı şekilde geri döndü. Sonra dört kare gidiyor. Geri dönüyor. Şimdi seviye üçümüze geçelim. Seviye üçten ne istiyor bizde? Diyor ki birden sekizinci ızgaraya kadar sırayla başlangıç konumuna dönüp gitmesi isteniyor. Şimdi burada ne yapacağız? Önce robotumuzun birazcık hızlı gitmesini istiyorum. Onun için set drive diyorum.
yüzde yüz yapıyorum. Hızını daha hızlı yapıyorum. Daha sonra Commands'ten değişken oluştur diye değiştiriyorum. Tamamdır. Bir tane de blok oluşturmamız gerekiyor. Nereden oluşturuyoruz? Variables'tan oluşturuyoruz. Make a variable. Adı git olacak. Git adlı bir değişken oluşturdum. Şimdi set olan bloğumuzu alıyoruz. Öğretmenim, bu ne demek? Sıfırı bir yapacağız. Burada diyor ki gidilecek mesafeyi sabit bir rakamla yazmak yerine değişkenle çarparak sekize kadar hareket sağlayacağız. Yani sekizinci ızgaraya kadar hareket sağlayacağız. Şimdi bunu tekrarla yapmamız lazım. Çünkü sekizinci ızgaraya kadar yapacağız. Repeat sekiz diyoruz. İçine neyi yerleştiriyoruz? Drive komutuna geliyoruz. Bloğumuzu alıyoruz. Önce iki yüzü yazacağız. Sonra da git olarak atadığımızı yazacağız. Yani hangi ızgaraya kadar gidecekse. Şimdi iki yüz yazdık. Buraya otomatik atamak için de variables'tan git'i alıyoruz. Daha sonra geri dönüşlü olacak. Tabii aynı şekilde reverse diyorum. Operatörlere gelip aynı şekilde iki yüz çarpı git diyorum. Daha sonra variables'a geliyorum. Change komutunu alıyorum. Burada ne demek istiyor? Değişkenin her seferinde bir sayı artması için kod bloğundan change'i alıyoruz. Daha sonra yaptıysak çalıştırıyoruz. Tekrar söylüyorum. Repeat sekiz dedik ya. O ilk çalıştığında iki yüzde bir ile çarpacak. Ama kodlar çalıştığında bir diğerleri de sırayla iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oluncaya kadar devam edecek. Şimdi başa alalım ve çalıştıralım. Bakın. sekizinci ızgaraya kadar bu şekilde devam edecek.
Bir de size üç boyutlu olarak göstereyim bu durumu. Evet, başlatıyorum. Bakın, birinci ızgara, ikinci ızgara, üçüncü ızgara. Robotun da hızı hızlandı. Buradan daha iyi anlarsınız. Evet. Bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.